Evet, cümleden selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün kuluçka makinemizde 21. gün. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, çıkımlar devam ediyor. Çok şükür sadece şöyle göstereyim. Şöyle. Bakın, sadece bir tane yumurtamızda bir şey var. Nasıl söyleyeyim? Burunlaşmamış. Yani bir tane yumurtamızda şüpheliyim sadece. Bu da ne olur bilmiyorum. Diğerleri burunlu. Şu an bakın görüyorsunuz çıkıyor. Şu an sayısını bilmiyorum ama 3 tane burada var. Toplamda 26 yumurtamız vardı. Şöyle de bir ana kucağı yaptım. Büyükler böyle arkadaşlar yatıyorlar. <laughs> Burada da bir 9-10 tane var. Görüyorsunuz. Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Makinamda çok şükür şu anlık yani bir tane yumurta var ama o da çıkabilir. Bekleteceğim birkaç gün daha. Şöyle söyleyeyim. %100 verim aldım diyebilirim. Çok şükür %100 verim alabildim yani. Daha önceki videolarımı da izleyen arkadaşlar varsa görürler zaten. Kaç tane yumurta koydum, kaç tane çıktı falan. Şimdilik Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.